Arkadaşlar merhaba. Ben Çetin Köse. Arkadaşlar bugün bir denize doğru gittim araştırmaya. Bir tane kayaç dikkatimi çekti. Arasında bir pırıltılar gördüm. Neyse aldım benim arkadaşlar. Yani görülen e, yer nasıl desem. E, şöyle bir yer görünüyor, aldım. Kırdım bunu arkadaşlar. İçi metal. Ve e, bakır sarı şeyi gördüm, oksitlenmesi. E, pirit de var. Dedim bunu alayım götüreyim eve. E, eve getirdim ben, neyse arkadaşlar uzatmayayım. Öğüttüm, bir, kırdım parçalardan bir tane. Nitre attım. Ve e, değersiz malzemeler mesela e, bakır gibi vesaire buna benzer malzemeler uçtu gitti. Sonra bu malzemeyi aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içinde doğru damar gidiyor. Bu taş, bu kayaç. E, malzemenin parçaları arkadaşlar. Bu metal. Yani piritle karışık bir metal arkadaşlar. Ağır. Bu da aynısı, bir parçası. Zaten bunun arasından aldım bunu. Arasından e, dikkatimi çekti. İşte gördüğünüz gibi ortasında da bir damar var. Velhasılı kelam arkadaşlar, uzatmayalım. Tabii bunu asitten aldıktan sonra par-, e, tavladım bunu da iyice. Şöyle tavladığımı panın içine döküyorum arkadaşlar. Evet. Rengine şöyle bakalım. Hep beraber bakalım. Rengi sarı. Kamera bozuyor arkadaşlar. Pirit olsaydı pirit zaten yandı. Olacaktı simsiyah. Yani bu, bu bilgi amaçlı bunu çekmek istedim. Pirit simsiyah olacaktı. Ve pirit de demek az bunda. Bunda ne olabilir arkadaşlar? Altın. Gördüğünüz gibi altın. Bakır uçtu. Bakın bakır sarısı burada. Oksidi. Yeşili pardon. Şöyle büyüteyim bunu. Büyüteyim arkadaşlar. Daha iyi seçirsiniz. Bakın. Bakın arkadaşlar. Altın gidiyor böyle. Altın gidiyor. Bakır burada. Şu beyaz metalde diyelim pirit. Tabii bunun arasında altınlarda olasılık var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekil gördüğünüz gibi. Bakın bakır oksit.
İşte arkadaşlar. Kayacın dışı. Bu da iç arkadaşlar. Kırdım, içi metal. Yani ufak bir parça şöyle bir yer denk, dikkatimi çekti. Kırdım. İçi metal çıktı. Buna benzer e, doğada, arazide gördüğünüz gibi arkadaşlar bir taş. Kırın içine bakın yani. İçinden altın çıkar, başka bir şey çıkar, buna benzer şeyler çıkar. Hiç belli olmaz yani. O anlamda sizlere biraz aydınlatmaya çalışıyorum. Şimdi şunu e, arkadaşlar şunu ufaltayım. Ufaltayım arkadaşlar. Suyu dökelim. Suyu döktük. Bakın arkadaşlar. Yanan pilit, pilitler havalandı. Yanan pilitler havalandı. Malzemenin içine bakın. Yanan malzeme havalandı yani arkadaşlar. Şimdi biz bunu kendimizce böyle analiz yaptık. Bunda bir değer gördük. Bakın arkadaşlar. Suyu çeviriyorum, çeviriyorum. Ne oldu? Siyah tozlar oynuyor. Ağırlık orada duruyor. Ağırlık duruyor arkadaşlar. Bakın. Resmen altın gibi yapıştı. Tabii e, şu anda buna altın demiyoruz. Fakat ağır bir metal. Ne olabilir? Ne olabilir arkadaşlar? Kamerada bozuyor bayağı. Sarıya yakın bir renk. Sarı yani. Sarı bir rengi var. Bunun içinde e, altın olabilir arkadaşlar. Gümüş olabilir. Başka bir metal olabilir. Ama demir yok. Mıknatısla baktım. Demir yok. Mıknatıs burada. Demirsiz bir malzeme. Demirsiz bir malzeme arkadaşlar. Şimdi buraya bakın. Heh. Mıknatıs bu. Kaparım diyor. Neodimyum mıknatıs. Şimdi arkadaşlar. Şimdi bunu ben ne yapacağım? Ayar evine götüreceğim. Bundan numune alacaklar. Bu tozdan numune alacaklar arkadaşlar. Ee, sigara kağıdını düşünün. Sigara sardığımız kağıdı düşünün. Onun biraz kalını. Aynı o boyda. Onun biraz kalını. Kurşunun içine saracaklar bunu. Fırına atacaklar. Süpülasyon fırınına. Fırında boncuk gibi çıkarsa altın.
Ayar evinde analiz şekli bu arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun. Yani bu taşı kesin yine en son e, noktaya koyacak olan ayar evidir. Yani buna benzer malzemeler geldiğiniz zaman arkadaşlar, elinize bulduğunuz zaman yani düşünmeyin. Ben bunu ne yapacağım, ne edeceğim, şey yapacağım. Yazın benim YouTube kanalıma. Oradan da sizlere aydınlatırım yani. Oradan da aydınlatırım. Ne yapacağınızı aydınlatırım. Şimdi şöyle teraziye gelelim. Bir teraziye geldik. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu kayaç. Kayacın içinde biraz daha var. Şöyle hafiften bir tartalım bakalım ne geldi. iki yüz on sekiz gram. Bu onun yarısı kadar ya var ya yok. İşte burada. Yarısı kadar ya var yok. Onu aldık arkadaşlar. iki yüz on sekiz gram dedik değil mi? Yarısı kadar ya var ya yok. yüz elli yedi gram. İşte fark burada arkadaşlar. Ağır bir metal. İnşallah istediğimiz sonuç çıkar. İnşallah sizlere de denk gelir. Temennim, ama panın dibinde oynamadığına göre ağır bir metal. Gördüğünüz gibi suyu da bayağı hızlı da yapıyorum. Yani resmen çalkalıyorum. Panın dibinden yapıştı, ayrılmıyor arkadaşlar. Bu şekilde malzemelerinizi analiz yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde analiz yapabilirsiniz. Sizlere bu konuda da yardımcı olmaya çalıştım. İşte üç çeşit malzemeden huylanmıştım, şüphelenmiştim. Dedim ki pirit var, altın var ve bakır var dedim. Ve tahminim de doğru çıktı. Zaten altın belli, şöyle gidiyor. Nereden bakarsan bak altın rengini değiştirmez arkadaşlar. Sapsarı duruyor. Yani hangi yönden bakarsanız bakın altın rengini değiştirmez. Bundan bilginiz olsun. Bakın. Şöyle bir kalkayım. Bakın arkadaşlar. Pirit şekilleri siyahlaşıyor. Pirit kısımları altın duruyor. Hepinize saygı sevgilerimi sunuyorum. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bol madenler, bol altınlar diyorum hepinize. Saygıyla, sevgiyle kalın inşallah.